Hangi ata bineceksin? 5 tane mi olmuş? Onu mu seçtin? Yavru atı mı seçtin? Yavruya mı bineceksin? Hani bakayım yavruya.
Yemek yiyor.
Acaba buna mı biniyor küçükler? Ne denir yavru ata?
Tay.
Tay değil mi? Midilli de olabilir ama bu tay galiba.
Burada var mı diyecektim. Var.
Orada da varmış ama kara olduğu için karanlıkta gözükmüyor.
Pek değil. Evet. Ben de burada var mı dedim, varmış. Bir arkadaşlarım.
Hadi gel sevelim. Oradan kapalıdır kapısını, açmayalım.
Burası neresi?
Orası kapalı, açmayalım. Beyaz atı sevelim gel.
Yavru at yemek yiyor.
Yavru at yemek yiyor. Beyaz atı sevelim biz.
Onu rahatsız etmeyelim. Ama rahatsız etmiyor.
Gel sevecek mi? Ha gel bak, şuradaki beyaz at eğilmiş, onu sev. Gel gel. Kalkıyor, hadi kaçırdın.
Ben buraya yiyor.
Eğildi mi o?
Buraya.
Eğilenleri sev hadi.
Şimdi buraya yedi. Ha.
Ay yetişemiyor musun kalkanlara?
Evet.
Neyse üstüne binersin.